İmam Buhari rahimehullah'ın naklettiği bir başka Ebu Hureyre radıyallahu anh hadisi, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ehli kitap hakkında, ehli kitapla ilgili muamelelerimiz hakkında ölçü kıymetinde olan bir e, direktifini naklediyor Ebu Hureyre Hazretleri ve diyor ki, ehli kitap, yani Yahudiler, buradaki ehli kitaptan kasıt Yahudiler, yakraûne Tevrate bil İbraniyeti, Tevrat'ı İbranice okurlardı ve yufessirûneha bil Arabiyyeti li ehlil İslam, Müslümanlara da onu Arapçaya çevirerek tefsir ederlerdi. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, tabii ki bu durum Efendimizin kulağına da gitti ve Efendimiz bunu duyduğunda şöyle buyurdu. La tusaddiku ehlel kitabi ve la tukezzibuhum. Ehli kitabı tasdik de etmeyin, tekzip de etmeyin. Ve kulu, deyin ki amennâ billahi ve mâ unzile ileyna el ayet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada uzunca bir ayet-i kerime okuyor. Bakara suresinin yüz otuz altıncı ayeti. yüz otuz beşten itibaren alırsak anlam daha bir oturuyor yerine. Ve kâlû kûnû hûden ev nesârâ tehtedû kul bel millete İbrahim'e hanîfen ve mâ kâne minel müşrikîn. Dediler ki Yahudi veya Hristiyan olun ki hidayet bulasınız, hidayeti bulasınız. Kul de ki bel millete İbrahim'e hanifen, bilakis biz Hanif İbrahim milletiyiz. Ve mâ kâne minel müşrikîn, o müşriklerden değildi. Siz müşriksiniz, Yahudiler ve Hristiyanlar, o müşriklerden değildi. Ve kulu deyin ki, kulu amennâ billahi, Allah'a iman ettik. Ve mâ unzile ileyna, bize indirilene iman ettik. Ve mâ unzile ila İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a ve Yakub'a vel esbat. İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a ve torunlarına indirilen, sıptlara indirilenlere iman ettik. Ve mâ utiye Musa ve İsa, Musa'ya ve İsa'ya verilene iman ettik. Ve mâ utiyen nebiyyûne min rabbihim, bütün peygamberlere, nebilere, Rablerinden verilenlere iman ettik. La nuferriku beyne ahadin minhum, biz o nebiler, peygamberler arasında hiçbirini ayırt etmeyiz. Ve nahnu lehu muslimun, biz ona teslim olmuşlarız, Müslümanlarız. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu ayeti kerimeyi okuyor.
İmam Buhari nakletmiş rahimehullah. Evet, biz o dönemde biliyoruz ki Medine civarında oturan e, Yahudi kabileleri vardı. Bu Yahudi kabileleri Tevrat'ı İbranice okuyor ve Araplara, ehli İslam'a, Müslümanlara Arapçaya tercüme ederek tefsir ediyorlardı. Hatta Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz bir gün Tevrat'tan böyle hoşuna giden, belki bir Kur'an ayetini tasdik hüviyetinde de olan veya bir İslami hakikati, hakikatle örtüşen bir Tevrat pasajı getirdi Efendimiz'e bir gün. Bunu okudu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mübarek yüzü birden ciddileşti. O muhtemelen bir deri parçası üzerine yazılmış bir şeydi. Onu tükrüğüyle sildi ve buyurdu ki Allah'a yemin ederim ki kardeşim Musa bugün hayatta olsaydı bana tabi olmaktan başka bir yolu yoktu. Dolayısıyla hoşunuza gitse de bunları okumayın. İslami hakikatlerle örtüşen şeyler olabilir. İslami hakikatlerle taban tabana zıt şeyler olabilir. Bu taban tabana zıt şeyler konusundaki tavrımız bellidir. Bunlar tahrifat neticesidir. İslami hakikatlerle örtüşebilen mahiyette olanlar için ne dememiz lazım? Efendimiz işte tam bu noktada yapıyor uyarıyı. La tusaddiku ehlel kitabi ve la tukezzibuhum. Onları tasdik de etmeyin, tekzip de etmeyin. Bu doğru olabilir demeyin, bu yanlıştır da demeyin. Bu doğrudur derseniz muhtemelen onların uydurmalarından biridir. Tasdik etmiş olursunuz vahiy adına. Yanlıştır dersiniz, muhtemelen tahriften kurtulmuş bir pasaj olur, hakikat olur. Siz onu alışkanlıklarınız ya da İslami hakikatlerle örtüşmediğini gördüğünüz için tekzip edersiniz, bir vahiy tekzip etmiş olursunuz. Onun için tasdik de etmeyin, tekzip de etmeyin. Biz bize indirilenlere iman ettik. Diğer peygamberlerin tamamına indirilenlere iman ettik deyin. Ehli kitaptan ve onların dünyasından bir haber yaşamak caiz değildir. Hele bugünün dünyasında. Bu başka bir şeydir. Ama ehli kitabın dünyasını, ümmeti Muhammed'in dünyasına ve bir de hele Kur'an meali zemininde aktarmak, atıf yapmak şeklinde bile olsa aktarmak doğru değildir.
İslam mutlak ve son hakikattir. Kur'an mutlak ve son hakikattir. Onun diğer kitapların mevcut haliyle tasdikine ihtiyacı yoktur. Onlarda olan her türlü hakikat Kur'an'da da mevcuttur. Hakikati izafileştirmeye yol açabilecek bu türlü davranışlardan mutlak surette uzak durmak lazım. Hakikat tektir. Sizde ayrı, bizde ayrı, sizde bir türlü, bizde bir türlü olmaz. Nasıl Allah Teala kainata bir fıtrat yasası hakim kılmış, insana bir fıtrat yasası hakim kılmış, aynı şekilde hakikat de böyledir. Tektir ve fıtridir. İzafidir derseniz, sübjektiftir derseniz, ona göreli buna göredir derseniz hakikat ortadan kalkar. Onun için tradisyonalistlerin Frithjof Schuon gibi, Seyyid Hüseyin Nasır gibi bu minval üzere hareket eden insanların tırnak içinde izafi mutlak şeklindeki tabirleri, tespitleri, çağrıları son tahlilde İslami hakikatlerin tahrifinden başka bir anlama gelmez. Mutlaklıkla izafilik bir arada durmaz. Benim mutlaklığım senin mutlaklığın diye bir şey olmaz. O zaman biz kendi mutlaklığımızdan şüphe etmiş oluruz. Biz Allah indinde tek dinin İslam olduğunu söylüyoruz. Allah Teala nezdinde ila yevmil kıyame yürürlükte olacak tek kitabın Kur'an-ı Azimuşşan olduğunu söylüyoruz. E biz Müslüman olarak böyle söylüyoruz ama bir Yahudi için de bu Tevrat demektir, bir Hristiyan için de İncil demektir diyemeyiz. Yahudi'ye göre, Müslümana göre konuşmuyoruz çünkü. Allah'a göre konuşuyoruz. Eğer bu Kur'an Allah nezdinden gelmişse Tebareke ve Teala, onun ihtiva ettiği hakikatlerden zerre kadar şüphemiz yoksa ve bu hakikatler mutlaksa ve Kur'an, Tevrat ve İncil ehlini, yani Yahudileri ve Hristiyanları onu tahrif etmekle suçluyorsa hakikat budur. Allah Teala nezdinde hakikat budur. Müslümanlara göre böyledir değil. Allah Teala nezdinde böyledir. Ha buna da izafidir diyeceklerse o zaman mesele başka bir zemine kayar. Başka bir zeminde konuşmak lazım. Yahudilerin ve Hristiyanların inandığı ilah başka bir ilah. İslam inancının insanlara anlattığı Allah Azimüşşan başka. O zaman bu zeminde konuşuruz. Siz Hristiyan ve Yahudilerin inandık, inandığı ilahı da Allah Teala ile eşittir, aynıdır, aynı adrestir derseniz buradan başka başka şeyler çıkar.
Dolayısıyla kitapla münasebetlerimizi bilhassa bu dinler arası diyalog, miyalog bağlamında olması gereken zeminden, çığırından çıkarmanın bir anlamı yok. Biz onları yeni tanımıyoruz, onlar da bizi yeni tanımıyor. Biz Yahudileri ve Hristiyanları Kur'an ve sünnet vasıtasıyla e, ciğerlerini bile bilecek kadar tanıyoruz. İslam uleması tarih içerisinde yaptığı Tevrat, İncil çalışmalarıyla, ehli kitap üzerine yaptıkları çalışmalarla Milel Nihal yazarları bu konuda söylenmesi gereken her şeyi söylemişler. Biz de bugün bu çalışmaların devam etmesi gereken, belki artarak devam etmesi gereken bugün de onların gerçek yüzlerini görüyoruz, biliyoruz, tanıyoruz. Dünya üzerinde yaptıklarını, ümmet üzerinde yaptıklarını görüyoruz, biliyoruz, tanıyoruz. Dolayısıyla ne onlar bizim hakkımızda herhangi bir eksik bilgiye sahipler ne de biz onların hakkında. Bu konuda keşfedilecek yeni bir hakikat yoktur. Söylenecek her şey söylenmiştir. Her şey gün gibi aşikardır. Hak da batıl da bellidir. Dolayısıyla konjonktürel bir takım gelişmelerin etkisiyle ortaya Kur'an ve sünnetin koyduğu hakikatlerle çatışabilecek, çelişebilecek, tezat teşkil edebilecek davranış ve kabullerden mutlak surette uzak durmamız lazım.